Kan verdik, şimdi ne yapacağız?
Daha çok tetkik var. Bunları imzalaman lazım. Başhekimlik için. Helal olsun sana. Derya o kadar şanslı ki senin gibi bir kardeşi olduğu için.
Umarım kızına faydam dokunur.
İnşallah. İnşallah bir gün tanışırsınız.
Çok isterim. Derya'dan uzak dur. Lütfen. Ne onu, ne annemi, ne de babamı bu konuda daha fazla üzme. İnan, senin kızını bir gün olsun bizden ayırmadılar. En az bizim kadar sevdiler. O yüzden bu iyiliği borçlusun bize.
Senin bu yüce gönüllülüğünden sonra asla, asla kimseye sorun çıkarmam. Merak etme. Ama beni asıl düşündüren, sen şimdi nakil için uygun olursan eğer, bizimkiler senin donör olduğunu öğrenecek. İşte o zaman biraz gerilecek ortalık.
Ben kendim gönüllü oldum. Sen beni zorlamadın. Onlara bunu söylerim. Merak etme.
Dönüş. Sen çok özel bir çocuksun. Derya beni hiçbir zaman babası olarak görmedi, öyle kabullenmedi. Ama sen benim kızıma can vermek için gönüllü oldun ya. Bundan sonra benim kızımdan farkı yok benim için.
Keşke her şey yoluna gitse de sen de Almanya'ya gelsen. Orada okusan.
İstemem. Ben buradaki hayatımdan çok memnunum. Ailemi çok seviyorum.
Canım işte benimki de kalbimden geçeni söylüyorum. Sen nerede mutluysan orada yaşa kızım.
Ben gideyim. Derya merak eder.
Tamam kızım. Haberleşiriz.
Dönüş.
Serdar.
Neredeydin Dönüş?
Sahile gittim. Yürüyüş yapmak için kendi başıma.
Ya bunun için niye peki Derya'ya yalan söyledin? Serdar'la buluşacağım demişsin de çünkü.
Ya yok şey ben surat astım biraz gitmek istiyor diye de. Geldiğimden beri nefes aldırmadım kıza böyle yapışık ikizler gibi. İşte o da şey yaptı yani.
Yok. Yok artık canım. Ondan değil de yani. Ya ben şimdi yeni bir şey yazıyorum da. İlham gelmesi için yalnız başıma sahil kenarına gittim. İyi geldi.
Geldi mi bari?
Ne geldi mi?
İlham? Yani senin şu yaptığını ben yapmış olsaydım var ya bana bir ton laf söylemiştin. Hatta bir kızla falan buluştuğumu bile söylemiştin yani.
Yok vallahi bir kızla falan buluşmadım.
Çok rahatladık Dönüş bir kızla buluşmadığın için. <laughs>
Ay yani kimseyle buluşmadım demek istiyorum. Hem siz niye bu kadar çok soru sordunuz bana böyle? Yeter. Ya Serdar inan bana başka bir şey yok.
İyi peki. Yani sen öyle diyorsan.
Hı.
Dönüş hala konuşmayacak mısın benimle? Nerede olduğunu söylemeyecek misin?
E söyledim ya Serdar.
Bence senin canını sıkan bir şey var ve sen benden saklıyorsun.
Yok. Fatih amca yüzünden Derya'ya üzülüyordum da o da çözülecek bir şekilde.
Nasıl çözülecek?
E ben kızınla
Dönüş. Sakın. Lütfen bak o adamdan uzak dur.
Yok zaten annemlerle konuşmuş. Biri donör olacakmış, çözülecek.
Buraya gelip sizin hayatınızı mahvedene kadar Almanya'da kalıp kızıyla ilgilenseydi işler belki bu noktaya kadar gelmezdi. Dönüş. Bana söz ver. Lütfen o adamdan uzak duracaksın, tamam mı?
Serdar nasıl uzak durayım? Fatih benim amcam.
Ya sen uzak dur.
Peki. Söz.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.